Herkese merhaba, yine bir saç bakım maskesiyle birlikte karşınızdayım. Bu videomda da yumurtayı ve mayonezi bir arada kullanarak saçlarımızın kaybettiği proteini, desteği saçlarımıza geri vereceğiz. İkisini birlikte karıştırdığımız zaman biliyorsunuz içlerinde bol bol protein olduğu için saçlarımız kırılmışsa onarılıyor, solmuşsa daha da parlak oluyor ve dolaşmışsa kolay taranıyor. Bunların hepsini bu maskede bulabilirsiniz. Hatta diğer maske videolarımı da izleyip onları da uygularsanız haftalık olarak gerçekten saçınızdaki değişimleri anlayacaksınız ki anlayanlar da oldu. Ben de çok mutlu oluyorum bu geri dönüşleri aldığım müddetçe. Maskemize geçecek olursak bu maskede de 2 çorba kaşığı mayonez ve bir tane yumurtaya ihtiyacımız var. Bunu tamamen karıştırıp saçımızın hepsine uyguluyoruz ve 20 dakika saçımızda bekletiyoruz maskeyi. Bana en çok gelen iki soru: mayonez saçta koku bırakır mı? Yumurta kafamızda pişer mi? Ilık suyla yıkadığınız müddetçe hiçbir şekilde ne mayonez kokar saçınızda ne de yumurta pişer. Ben bu zamana kadar hiç kafamda piştiğine şahit olmadım. Sıcak suyla yıkarsanız yumurta otomatik olarak zaten pişer. Ama suyunuz ılık olursa ve güzel bir şekilde de şampuanlar saçlarınızı arındırırsanız hiçbir şekilde ne koku kalır ne de yumurta kafanızda pişer. Bu da benden bir öneri olsun. Ve sizden çok rica ediyorum, benim videolarımı izlerken ben ne yapın diyorsam ona uygun olarak yaparsanız çok sevinirim. Haricinde gidip de sıcak suyla yıkarsanız daha sonra da gelir bana kötü yorum yazarsanız ben gerçekten üzülüyorum. Çünkü ben videomda ılık suyla yıkayın diyorum. Siz gidip sıcak suyla yıkıyorsunuz. Bu şekilde davranırsanız üzülürüm. O yüzden ben videolarımda ne diyorsam lütfen onu yapın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.